Kıymetli hanımefendiler, Kurtbağı'nın güzel insanları, sevgili gençler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, yirmi yedi gün kaldı. yirmi yedi gün sonra sandıkta Arsuz'a belediye başkanı, Hatay'a da Büyükşehir Başkanı seçeceğiz inşallah. Arsuz'un belediye başkanı Mehmet Süren olacak inşallah. Allah bunu nasip edecek ve bu coğrafyada bir tarih yazacağız. Can dostlar, on bir yıldır laf siyaseti değil, eser siyaseti, hizmet siyaseti yaptık. Taş üstüne taş koyduk. Doğudan batıya, kuzeyden güneye bölünmüş yollar yaptık. Otoyollar, barajlar, havaalanları, demir yolları, hızlı trenler inşa ettik. Hastaneler, toplu konutlar, adalet sarayları, hükümet konakları ve spor tesisleri yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Bütün bunların hepsi siyasi istikrar sayesinde ve ekonomik istikrar sayesinde oldu.